iki bin altı yılı bin dokuz yüz otuz yılından itibaren gezegen sayılan Plüton'un oy birliğiyle artık gezegen olmadığına karar verildiği, Google'ın YouTube'u satın aldığı, Çin takvimine göre köpek yılına girdiğimiz bir yıldı. Bizim açımızdansa iki bin altı, on Ocak ve otuz bir Aralık tarihine denk gelen Kurban Bayramları nedeniyle on iki aylı takvim içerisinde ilk defa aynı bayramı iki kez yaşadığımız bir yıl oldu ve seneye keseriz cümlesi bir yıllığına literatürden kaldırıldı.
altı yedi yüz
Yok, pahalı.
Irak Savaşı'nda ele geçirilen Saddam yargılandı ve canlı yayında idam edilen ilk siyasi lider oldu.
İşlediği gerekçesiyle idama mahkum edildi.
İsrail-Lübnan Savaşı başladı ve tartışmaların ardından Türkiye Lübnan'a asker gönderdi. Danimarka basınında yer alan Hazreti Muhammed karikatürleri Doğu ve Batı arasında büyük bir krize sebep oldu. Fransa parlamentosunun Ermeni soykırımının sonuçlanmasını suç sayan yasa teklifini kabul etmesiyle Fransa ve Türkiye arasındaki tüm ilişkiler askıya alındı. İlk defa bir Türk edebiyatçı Nobel ödülü kazandı. Orhan Pamuk ödülü kazandı kazanmasına ama Ermeni soykırımını tanıdığını ifade etmesi üzerine istenmeyen adam ilan edildi.
Gerçeği söylemekten insan asla pişman olmaz.
Cumhurbaşkanı seçilecek. Oyunu kime vereceksin?
Ne oyu? Cumhurbaşkanını meclis seçiyor.
Ne biliyorsun? Belki seçimle gelecek.
Türkiye'de Cumhurbaşkanını halk mı yoksa meclis mi seçsin tartışmaları referandumu gündeme getirirken Bülent Ecevit katıldığı bir cenaze namazının ardından geçirdiği beyin kanaması sebebiyle hayatını kaybetti. Papa on altıncı Benediktus, Vatikan Devlet Başkanı sıfatıyla Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in resmi davetlisi olarak Türkiye'ye geldi.
Sayın Başbakan, bu çiftçinin hali ne olacak? Anamızı ağlattınız be!
Türk siyasetinde Erdoğan'lı yılların unutulmazı olan anamız ağlıyor diyerek tarım politikasını protesto eden Mersinli çiftçiye Erdoğan'ın ananı da al git buradan cevabı verdiği olay bu yıl gerçekleşti. Olay o kadar büyüdü ki siyasi partilerin seçim sloganı haline geldi.
Öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk. Ulan diye hitap etme.
Cümlenin yansıtıldığı Tayyipler Alemi karikatürünü yayınlayan Penguen'e tazminat davası açıldı. Mersinli çiftçi ise sürekli gözaltına alınmaktan anasını da alıp bir türlü gidemedi. Kaçamaklar, skandallar, biten evlilikler ve sayısız ilginç haberlerle iki bin altı magazin dünyası da çok renkliydi. Kaya Çilingiroğlu'ndan boşandıktan sonra adının Ali Güven ve Saadettin Saran ile aşk dedikodusuna karışmasının ardından Hülya Avşar yaz sezonunda objektiflere üstsüz yakalandı. Ancak Dünya İş Kadınları Zirvesi'ne katılan Hülya Avşar, katılımcılar arasında Emine Erdoğan, Esma Esat ve hükümetin de bulunduğu geceye tesettürle katılınca yılın en çok konuşulan ismi oldu. Tesettür sorularına ise ön cepheden öyle görünüyor olabilir ama arkası açık, saçlarım dışarıda diyerek ne Mardin'den ne de Midyat'tan vazgeçebiliyordu. Bu yılın bir başka skandalı ise Şenol İpek'ten ayrılan Şebnem Schaefer'ın soluğu Almanya'da alıp bir doktordan aldığı bekaret raporunu ekranlardan, gazetelerden yayınlamasıydı.
Benim özelim bu.
Ama mecbur bıraktılar bunu göstermeye.
Olayın arkasından konuşan Şenol İpek, bunca zaman çelik çomak mı oynadık ve Özcan Deniz'in bornozunu bende unuttu açıklamaları sorulduğunda Şefir, ikisi de biseksüeldi, bence daha fazla konuşmasınlar yanıtı vererek absürt bekaret tartışmasındaki seviyeyi daha da düşürdü. Yılın diğer bir skandalı ise aylarca magazin gündeminden düşmeyen Aliye dizisinin başrolü Sanem Çelik ve yönetmeni Kudret Sabancı'nın bir cipin içerisinde öpüşürken yakalanmaları oldu. Yaşananların aksine dizinin reytingi artmıştı ama dizi bittikten sonra Sanem Çelik Los Angeles'a taşındı, Kudret Sabancı ve eşi Esra Akkaya boşandı. Televizyonlar futbol programlarının rüzgar estirdiği bir yere dönüştü. Erman Toroğlu televizyonlarda salatalık tarifi vererek hormonlu salatalıklara dikkat çekti ve Antalya Ticaret Odası Başkanı tarafından mahkemeye verildi. Ersin Düzen, Gürcan Bilgiç ve Ahmet Çakar'ın olduğu Santra programı ise adeta felsefe programına dönüştü.
O tür fantazilerim yok.
Fantazi değil, filmdeki sahneden
Bu yıl televizyonda da çok fazla gafa şahit olduk. Beyaz Şov'a telefonla bağlanan bir seyirciye Mazhar Alanson kaşar diyerek büyük af yaptı. Mahsun Kırmızıgül ise benim bir Urfalı amcam vardı. Bir gün bana oğlum Burakçılar Urfa'ya gelse turist diye parmak atarlar açıklamasından sonra Urfa sokakları karıştı ve Kırmızıgül'ün C D'leri yakıldı. Yine bu dönem başlayan Popstar Alaturka programında konuşan Orhan Gencebay aynı yarışmada bulunan Bülent Ersoy'a Bülent Bey deyip hitap etti.
Sayın Bülent Ersoy bir hanımefendidir.
Bu sene A T V ekranlarında Star Avı diye bir yarışma başladı ve bu yarışmadan geriye tüm yarışma serüvenimize imzasını atan yarışmacı Onur Çivi oldu.
Sen Ercan Bey, siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
Dizi dünyasındaysa Grey's Anatomy'den bozma Doktorlar dizisiyle tanıştık. Diğer yandan Adamlar Pisliğin Teki Çıktı Rıza Baba repliğiyle meraktan başlasanız bile on beş yıl geriye gitmenize sebep olacak uzun arka sokaklar macerası da televizyondaydı. Başka bir kanaldaysa ellileri anlatan yeni neslin Türk solunu öğrendiği ve her ne kadar ellili yılları anlatsa da jeneriğindeki doğalgaz kutusuyla gönüllerde taht kuran Hatırla Sevgili sevilen dizilerden biriydi.
Devrimciliğimin olanca ateşiyle kucaklarım. Oğlum Deniz Gezmiş.
Edebi dünyamızda iz bırakan kitapların dizi haline getirildiği döneme yeni girmiştik ama yüz kırk sayfalık Yaprak Dökümü romanından beş sezonluk dizi çıkartan Aman Tadımız Kaçmasın Ali Rıza Bey repliğiyle tüm tatsız anıları geride bırakmaya çalıştığımız Yaprak Dökümü dizisi de bu yıl başlayanlar arasındaydı.
Aman Allah korusun. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Ah.
Ağzımızın tadı bozulmasın diye diye ne hale geldik. Görmüyor musun baba?
Müzik piyasası da yıla sansürle başladı. Kibariye'nin T R T'de Sayısal Gece'de söylediği Yar Yar ve Sevemem isimli şarkıları yasaklandı. Bunun gibi birçok şarkısı da arabesk unsurlar yoğun bulundu gerekçesiyle yasaklanmıştı. T R T'de sular bir türlü durulmuyordu. Ankara Radyosu Çok Sesli Müzik Müdürü ise Yunanistan dönüşü otobüsle Pavarotti dinleyenleri vatan haini ilan etti. Sansür gerekli mi gereksiz mi gibi tartışmaların ışığında Seray Sever şansını şarkıcılıkta denemeye karar verdi. Şarkıcı Çelik'in desteğiyle yeni bir karar albümünü tamamlamıştı ama pazar keyfi kameraları karşısında dayanamayıp çıplak sesle şarkı söylemeye başlayınca ülkece sansürlenmesi gereken kişiyi bulmuştuk.
Uzak dur
Olaydan sonra Çelik çıplak sesle söylemeseydi on beş yılda kazandığını bir buçuk yılda kazanacaktı açıklaması yapmıştı. Serdar Ortaç'lı Gitme, Mahsun Kırmızıgüllü Dinle ve Kenan Doğulu'nun Çakıdısı'yla yaz partileri oldukça hareketliydi. Demet Akalın'ın yazın gelişini duyurduğu albüm geleneği bu yıl oluşmaya başladı ve Kusursuz on dokuzda yaza merhaba dedi ve en iyi pop kadın sanatçısı olmuştu. Tüm bunların gölgesinde ülkemiz yeni pop şarkıcılarının çıkışını da izliyordu. Murat Boz Maksimum albümüyle, Atiye'de Gözyaşlarım albümüyle müzik piyasasına giriş yaptı. Rock dalındaysa hayatımıza iki bin dörtte yapılan Akademi Türkiye yarışmasının birincisi olarak girmiş Barış Akarsu ön plana çıkıyordu. Bu yıl yayınladığı Düşmeden Bulutlarda Koşmam Gerek adlı albümüyle yılın rock sanatçısı ödülünü kucakladı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu yıl akıllarımızda kalan şarkılarsa İsmail Y K'dan Bomba Bomba nokta com, Eylem Aman ve Robert Hatemo Senden Çok Var şarkıları oldu. iki bin altı yılı dünyada sinemada kazanan tek film Karayip Korsanları serisinin ikinci filmi olan Ölü Adamın Sandığı'ydı. Karayip Korsanları iki bin altının en çok kazanan filmi unvanını eline aldı. Türkiye'de de Amerika'dan çuval olayının intikamını almak için görevlendirilen Şaşmaz Kardeşler, Polat Alemdar karakterini Irak'a yollayıp intikam aldırdı. Kurtlar Vadisi Irak filmi dört milyon iki yüz bin seyirciyle yılın en çok izlenen filmi oldu. Cem Yılmaz ise Hokkabaz filmiyle vizyondaydı. Filmden daha çok konuşulan şey ise Yılmaz ile Savaş Ay'ın senaryo yüzünden mahkemelik olmasıydı. Cem Yılmaz'ın filmi için Savaş Ay'ın Şeytan Torbası isimli filmimin senaryosundan çalıntı dediği iddiaları üzerine mahkeme açıldı ve filmin çalıntı olmadığına karar verildi.
Dönüşte lazerle gözleri açtırıyoruz.
Kör pezevenkler.
Bu yıl unutamadığımız diğer filmi ise kışla mantığının sosyal yaşama dayatılması nedeniyle ortaya çıkan absürt durumları ve bin dokuz yüz seksen iki yılında Adıyaman'da bir grup yerel müzisyenin başına gelen trajikomik olayları anlatan Beynel Milal oldu.
Bunlar hangi örgütten? Bunlar Gevendeler komutanım. Gevende mi? Böyle bir örgüt de mi var?
Hatırlarımızda kalan diğer iki bin altı filmleri Nuri Bilge Ceylan'dan İklimler, Jean-Claude Van Damme'ın konuk olduğu Sınav, Onur Ünlü'den Polis, Kenan İmirzalıoğlu'nun oynadığı Son Osmanlı Yandım Ali ve Ezel Akay'dan Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü oldu. Olaylı İsviçre maçından sonra Dünya Kupası'na katılamayan Türkiye'nin turnuva dışında kaldığı iki bin altı Dünya Kupası'nda şampiyon İtalya oldu. Turnuvanın en unutulmaz olayı Zinedine Zidane, İtalyan futbolcu Materazzi'ye attığı kafa oldu. Türkiye'de ise kendi rekorunu da egale eden Galatasaray seksen üç puanla şampiyon oldu. Türkiye Süper Kupası finali Almanya'nın Frankfurt kentinde oynandı. Kupayı Nobre'nin golüyle Beşiktaş kaldırdı.
Koray indiriyor, Nobre mükemmel vuruyor.
Japonya'daki on beşinci Dünya Basketbol Şampiyonası'nda Türkiye gruptan dört galibiyet, bir yenilgi ve dokuz puanla ikinci olarak çıktı. İkinci turda Slovenya'yı geçtikten sonra çeyrek finalde Arjantin'e yenilip altıncı oldu. Türkiye'nin ikinci kez ev sahipliği yaptığı ve bu yıl on dördüncü ayağı İstanbul Park Pisti'nde yapılan Formula bir yarışını Brezilyalı pilot Felipe Massa kazandı.
Bu yılın en büyük teknoloji olayı şu an bir dev haline gelen YouTube'un Google tarafından bir nokta altmış beş milyar dolara alınması oldu. Bir diğer olay da Facebook'un artık üniversite öğrencilerine değil tüm kullanıcılara açık olmasıydı. Apple iTunes kullanıcılarına bir milyar şarkı satışını kutlarken Microsoft da Windows Vista'yı piyasaya sürdü. Ancak bu işletim sistemi o kadar kötüydü ki bilgisayarını güncelleyen herkes tekrar X P'ye dönüp Vista'ya Hasta la Vista Baby dedi. iki bin altı yılına damgasını vuran teknoloji şirketi ise kızaklı E iki yüz elli telefon modeliyle Samsung oldu. Ekran kalitesi incecik oluşu, kızaklı olması ve kamerasının yanına ufak ayna koyularak selfie destekçisi olmasıyla devrim yaratan bu telefonların çoğunun melodisi maalesef Tripkolik Seda'ydı.
İçimdeki hasretim yine rüzgarla döndü dolaştı.
iki bin altı yılında oyun dünyasında iki yeni konsolla tanıştık. Bunlardan ilki yıllardır beklenen PlayStation üç oldu. iki bin altının en çok oynanan oyunları Call of Duty üç, Need for Speed Carbon, Fear, Rainbow Six Vegas, N B A iki K yedi ve FIFA iki bin yedi idi.
Hareketlerinizi kontrol edin.
Bu yıl çıkan bir diğer konsolsa vücut hareketlerimizle oyun oynamamızı sağlayan Nintendo Wii'ydi. Oyuncuların çok ilgisini çekmese de partilerin ve ev toplanmalarının eğlencesi haline gelmişti.
Daha fazla kaliteli içerik için ebabil Tube kanalına abone olmayı unutmayın.